Ordu Üniversitesi Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu tarafından Robotik Kulübü'nün katkılarıyla düzenlenen dördüncü geleneksel birinci Ulusal Robot Yarışması'nın finali gerçekleştirildi.
Dördüncü geleneksel birinci Ulusal Robot Yarışması'nda yüzün üzerinde robot kıyasıya yarıştı. Türkiye'nin dört bir yanından katılan yarışmacılar birincilik için ter döktü. Ordu Üniversitesi Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu Müdürü Yardımcı Doçent Doktor Mithat Akgün, yarışmanın Türkiye'de bu alanda yapılan en profesyonel robot yarışması olduğunu ifade etti.
Bu yıl dördüncüsünü yaptığımız e, ulusal robot yarışmasını e, ülkemizin çeşitli bölgelerinden gelen yirmi e, katılımcı ve yüze yakın robotla yapacağız. E, geniş katılımlı, bize yakışır bir e, yarışma düzenledik. E, güzel bir yarışma olacak, güzel bir e, proje bu. Bu sayede biz üniversitemizi de ordumuzu da tanıtmış olacağız.
Gün boyunca devam eden müsabakaların sonunda yapılan ödül törenine Altınordu Belediye Başkanı Engin Tekintaş, Rektör Yardımcıları Profesör Doktor Fikri Balta ve Profesör Doktor Tevfik Noyan, Ordu Üniversitesi Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu Müdürü Yardımcı Doçent Doktor Mithat Akgün, üniversite akademik ve idari personelleri ile öğrenciler katıldı.
Özellikle de bu aşamada teknik ve teknolojik olarak katkı sunan Mesleki Teknik Yüksekokulu'muza ve ekibine, müdürümüze, çalışanlara çok teşekkür ediyorum.
Yarışma sonucunda sumo robot yarışmasında Alican Çeviker birinci, Erkan Kaşık ikinci, Hüseyin Mert Ata üçüncü oldu. El yapımı çizgi izleyen robot yarışmasında Hakan İlhan birinci, Murat Yılmaz ikinci, Levent Yılmaz üçüncü oldu. Mini sumo robot yarışmasında Orhan Çavaş birinci, Ertuğrul Güney ikinci, Kerem Sevinç üçüncü oldu. Talha Kaşık ve Ebru Bilir ise mansiyon ödülüne layık görüldü.
Ordu Üniversitesi tarafından geleneksel hale gelen robot yarışmasının dördüncüsü düzenlendi. Yarışmaya yirmi yarışmacı ve yüze yakın robot katıldı. Ulusal bazda gerçekleşen yarışmaya birçok ilden öğrenciler katıldı. Ordu Üniversitesi Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu Müdürü Yardımcı Doçent Doktor Mithat Akgül düzenlenen yarışma hakkında bilgi verdi.
Ordu Üniversitesi Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu tarafından bu yıl dördüncü geleneksel robot yarışması düzenlendi. Ulusal bazda gerçekleşen yarışma, Beden Eğitimi Spor Yüksekokulu Spor Salonu'nda düzenlendi. Yarışma kapsamında Ordu Üniversitesi Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu Müdürü Yardımcısı Doçent Doktor Mithat Akgül açıklamalarda bulundu.
Bu yıl dördüncüsünü yaptığımız E, ulusal robot yarışmasını e, ülkemizin çeşitli bölgelerinden gelen yirmi e, katılımcı ve yüze yakın robotla yapacağız.
Akgül, yarışmayı düzenlemekteki amaçlarını anlattı.
Liseden, meslek yüksekokulu'ndan veya fakültelerden gelen öğrencileri kaynaştırmak, ülkemizin gelecekteki bilimsel altyapısındaki gençleri heyecanlandırmak ve onları bilime katmak amacıyla yaptık.
Gün boyunca devam eden müsabakaların sonunda yapılan ödül törenine Altınordu Belediye Başkanı Engin Tekintaş, Rektör Yardımcıları Profesör Doktor Fikri Balta ve Profesör Doktor Tevfik Noyan, Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu Müdür Yardımcısı Doçent Doktor Mithat Akgün, Ordu Üniversitesi Akademik ve İdari personelleri ile öğrenciler katıldı. Ödül töreninden önce Ordu Dürgöl Ortaokulu öğrencileri tarafından halk oyunları gösterisi sunuldu. Sumo robot yarışmasında Alican Çeviker birinci, Erkan Kaşık ikinci, Hüseyin Mert Ata üçüncü oldu. El yapımı çizgi izleyen robot yarışmasında Hakan İlhan birinci, Murat Yılmaz ikinci, Levent Yılmaz üçüncü oldu. Mini sumo robot yarışmasında Orhan Çavaş birinci, Ertuğrul Güney ikinci, Kerem Sevinç üçüncü oldu. Talha Kaşık ve Ebru Bilir ise mansiyon ödülüne layık görüldü. Yarışma sonucunda konuşma yapan Altınordu Belediye Başkanı Engin Tekintaş, düzenlenen robot yarışması hakkında açıklama yaptı.
Bir robot yarışması ve bu robot yarışmasını ulusal hale getirme çalışmasını takdirle ve tebrikle karşılıyorum. Ve özellikle de bu aşamada teknik ve teknolojik olarak katkı sunan Mesleki Teknik Yüksekokulu'muza ve ekibine, müdürümüze, çalışanlara çok teşekkür ediyorum. Öğrencilerimize başarılar diliyorum. İl dışından gelen misafirlere bir kez daha ilimize ve ilçemize hoş geldiniz diyorum. Başarılarının devamı dileğiyle hepinize bir kez daha teşekkürümü sunuyor. Jürimize de özellikle bugün göstermiş olduğu gayret dolayısıyla teşekkür ediyorum.
Ordu Üniversitesi Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu tarafından Robotik Kulübü'nün katkılarıyla dördüncü Geleneksel birinci Ulusal Robot Yarışması düzenlendi.
Bir tur daha dönerse düşer o.
Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu tarafından organize edilen ve Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu Spor Salonu'nda gerçekleşen yarışmanın açılış törenine Rektör Profesör Doktor Tarık Yarılgaç, Rektör Yardımcıları Profesör Doktor Fikri Balta, Profesör Doktor Tevfik Noyan, Ordu Üniversitesi akademisyenleri, idari personellerin yanı sıra ilimiz okullarından ve diğer illerden çok sayıda öğrenci katıldı.
Birçok ilden fakülte, meslek yüksekokulu ve çeşitli liselerden yüz yarışmacının katıldığı yarışmanın sumo robot kategorisinde Alican Çeviker birinci, Erhan Kaşık ikinci, Hüseyin Mert Ata üçüncü oldu. El yapımı çizgi izleyen robot kategorisinde Hakan İlhan birinci, Murat Yılmaz ikinci, Levent Yılmaz üçüncü oldu. Mini sumo robot kategorisinde Orhan Çavaş birinci, Ertuğrul Güney ikinci, Kerem Sevinç üçüncü oldu. Talha Kaşık ve Ebru Bilir ise mansiyon ödülüne layık görüldü.
Teknik Meslek Yüksekokulu'muzun her yıl planlı bir şekilde bir robot yarışması ve bu robot yarışmasını ulusal hale getirme çalışmasını takdirle ve tebrikle karşılıyorum. Ve özellikle de bu aşamada teknik ve teknolojik olarak katkı sunan Mesleki Teknik Yüksekokulu'muza ve ekibine, müdürümüze, çalışanlara çok teşekkür ediyorum. Öğrencilerimize başarılar diliyorum.